Bir,
Tamam.
Sehr gut.
iki, üç. Hopla.
Noch zu weit. Und jetzt.
Ender abi nereye gel? Sarı noktaya.
Tamam. Ich bin Amateur, Mann.
<chuckles>
Şimdi.
Ich bin, ich bin nicht der Jaja.
Aber hast gut mitgehalten.
<laughs>
Hadi oğlum atla şuraya.
Atla evin üstüne. Atla.
Atlayıver çekirge, zıplayıver çekirge.
Tamam, teşekkür gel.
Benim canım çekirge.
Abi gel yanıma. Abi gel yanıma. Ach, du bist es, Murat.
<laughs>
Ne oldu ya?
<laughs> Abi.
Ich habe voll Heyecan yaptım.
<laughs> O ne heyecan ya?
Bana silah bırak. Çipo bana silah bırak.
Ja, hier, nimm. Hier.
Ich höre schon wieder Stimmen amına koyayım.
Shotgun.
Was ist denn da los?
Was? Das kann gar nicht sein.
Vorhin habe ich schon welche sprechen hören. Hast du es nicht gehört?
Ja, das ist bei der Lobby, das macht nichts. Das war bestimmt wieder Murat mit seinem Handy.
<chuckles>
Alles ist möglich, Mann.
Nichts ist unmöglich.
Altın yok mu bu evde hiç ya?
Aha ben de bu bana çıktı altın altın.
Uy bana çıktı. O altınlarla silahını silahını şey yapabiliyorsun, yükseltebiliyorsun özelliğini.
Hı. Ha. Ha.
O konuşan kadın gelince onunla konuşuyorsun.
Tamam.
O kadını öpem.
Öp öp senin olsun.
Oğlum.
<chuckles>
Bu ne amına koyasın ki iste bana saççı bana.
E'ye tıkla. Alan daraldı. Bir tık daraldı.
Buna la Schneemann gelmiş.
Das bin ich. <giggles>
Hı.
Pablo yine gitmiş ta nerelere ha. Aha abla burada konuşam şununla.
Çıkalım mı?
Was?
Çıkalım mı diyorum evden.
Oh, birisini duyuyorum ben. Birileri geliyor. Da hinten ist einer. Aufpassen.
Nerede bu?
Hab ihn.
Daha Murat var.
Jawohl.
Uf bayağı doldurmuş ha.
Top, toplan, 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 toplan. Shield.
War bestimmt nicht alleine. Dikkat edin.
Gelin size hapte saldırayım. Gelin şuraya. Toplanın ortaya.
Gel dur bekle.
Dur.
Neredesin? Heh. Dur.
Pablino geliyorsunuz mu?
Aynen.
Ben
Geile Sniper.
Geliyorum.
gel.
Gelin.
Neredesin? Ha buradasın. Okey.
Gel.
Bir daha.
Oh.
Tamam.
Oh. Değil mi?
Sağ olasın Bahattin abi.
Hadi Allah kabul etsin.
<laughs>
Hadi. <laughs> Şunu da bir tabancamı yükselteyim. Ya niye vuruyorsun? Oder hört's halt auf, Mann.
Wer, wer hat denn geschossen?
Ja, der Murat.
Sorry Bro, ich dachte, das wäre einer.
Ich hab extra gesagt, warte, Alter.
Ist da noch jemand?
Yok. Oha.
Aha, Geschenkbox.
Ich hab's gemacht.
Oha, aç. Aç.
Hier, nimmt's das.
Ich bin voll. Nimmt's, nimmt's, was ihr braucht. Alın da.
Benim şeyimi almayın ha.
Birisi, birisi var. Arkada birisi var.
Nerede?
Nerede?
Sağ tarafta.
Hmm.
Sıkıyor. Göremedim.
Ben de gelin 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 gelin.
Sıkın amına koyun.
Kaçtı mı? Öldü mü?
Kaçtı mı öldü mü?
Kaçtı, kaçtı. Dikkat edin.
Kaçtı.
Kaçtı.
Toplan malları.
Anlamadım ben ya. Nereye gitti bu?
Wo ist der Bastard?
Nereye gitti bu?
Harbiden nereye gitti o? Bir anda kayboldu.
Kaçtı. Bir, bir yere kaçtı.
Ama nasıl kaçtı öyle?
Dikkat edin. Macht keinen Schmeiß, gell?
Ya.
Bleibt zusammen.
Allah Allah.
Alle zusammenbleiben. Bu tarafa gidelim ya. Alan küçülüyor.
Acayip şey az az daha şey kaldıydı.
Si- Silahları falan toplayın ne varsa.
Ha duydum, gelin buraya. Evin içine girdi.
Tamam.
Fazla şey de kalmadıydı onun.
Burada bir yerde. Dikkat edin.
Yani iki üç vurmayla gidecek.
Kaçtı hadi. Şimdi cam basmıştır bile o da.
İşte güzel sıkıyordu ama çok iyi vurduydum ya.
Alanda kalın. Evin içine girelim ya, biraz bakalım bir şeyler.
Tamam.
Ich bin grad, ich bin grad drin.
Boah, geile goldene Sniper.
Echt jetzt?
Ja, Mann. Willst du auch eine?
Ja.
Hier, warte, dann nehme ich die hier. Al bunu sen.
Oha, geil.
Ist eine geil, gell?
Danke, Alter.
<laughs> Goldene. Die andere.
Geschenk falan açmış bu.
Onu çıkar işte.
Ha, çıkım açtı.
Hı.
Warte mal, ich nehme das, okay? Nimm aber meine Waffe nicht, tamam mı?
Tamam.
Bei Jeans.
Tamam.
Bir de alsam.
Bunlarda şey yok ya.
Sen baş, sen yapıyorsun ki. Ha,
Gel yanıma. Tamam. Aha biri geldi.
Ender abi gel.
Achso, Pablo.
<laughs>
<laughs>
Das wollte ich gar nicht.
O nereye kaçtı ya? Nasıl kaçtı onu anlamadım.
Ben de görmedim ya, nereye gitti?
O u- u- uçtu uçtu bir şeyler yaptı. O bence şey çıktı bu
Jetpack.
Hile mi?
hack yaptı ya.
Olabilir.
Hile yaptı ya. Çünkü böyle bir
Oyundan çıkmış olabilir.
Adam korkusundan oyundan mı çıktı yoksa?
Gelin gelin orta, ortaya doğru gidelim.
Das war ein Cheater.
Doğuya doğru.
Ya man.
Yasin ne diyor? Das sind Cheater diyor.
Bisschen weiter so.
Kumu sevmiyorum ya. Kumdan gidelim ya. Kum güzel değil.
Morgen tun wir cheaten gegen Trabzon.
Jawohl.
<laughs> Jawohl.
Şuraya gidelim ya. Şöyle şuraya doğru gidelim. Kum güzel değil ya. Kumdan korkuyorum ben.
Niye korkuyorsun la, bir şey olmaz.
Bilmiyorum kumda.
Wo sind die? Nereye, nereye gidiyorsunuz?
Dann geçelim ya. Obwohl, nee, wir müssen hier entlang, in die Mitte.
Ya sarı yere gelin.
So. Oo, dikkat edin, buralarda, buralarda birisi olabilir.
O
Sniper'ları hazırlayın.
şurada sarı yer, şu sarı yerde şey var. O şey bo box'a doğru gidelim. Box var ya. Buralara iyi bakın da karşımıza bir şerefsiz çıkmasın.
E, kısaldı. Alan çok kısa oldu.
Yapma ya.
Scheiße. Git genau andere Seite.
Oha.
Çabuk dönün.
Ender abi koş.
Benim peşimden gelin.
Ja.
Yukarıdan gidin ama oradan çıkamayacaksınız şimdi.
Çıkarız çıkarız.
Da baut einer.
Ja, das bin ich. <laughs> Hadi gelin.
Ach so. Kannst du auch schon bauen.
Ja, ja, ich hab Treppe gemacht für uns. Buraya çok dikkat edin. Buraya.
Buralarda bir şerefsiz olabilir. O burada biri ölmüş.
Topla nesi varsa.
Yazık. Allah rahmet eylesin.
Yazık.
Yazık ya Allah.
Çok.
Araba binek mi? Arabaya arabaya. Araba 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 araba.
Dur.
Bas gaza olsun, bas gaza.
Sağlı sollu vurun. Birini görünce acımayın.
Lan camları kırmayın la. Daha yeni aldım arabayı.
Adamın var ya daha sigortası bile yoktu la.
Aynen. Ateş etmeyin.
Ne oluyor la?
Ses yapmayın.
O neydi lan? Sarı nokta.
Hänsel und Gretel eve geldik.
Sarı noktalara doğru git.
Çıkmayacağız mı? Şu çıktık.
Yasin ne diyor? Da hat schon diyor einer gelootet.
Gel burada bir bok yok.
Da schießt einer.
Bu?
Weiß ich nicht. Oder baut jemand ab.
Ich hab Dinger kaputt gemacht nur.
Evet, robotalar var.
Ha tamam o zaman.
Robotalar, robotalar var. İn, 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 Emre abi in lan.
Deswegen.
Yolun ortasında geberti.
Nerede?
Aha. Ha siktir.
Aşağıda mı?
Robot. Kaç tane robot var amına koyayım. Sen gel robotaların yerine.
Einer ist weg.
Robot mermi.
Eine ist weg. Hop, alles weg.
Einer ist weg. Tamamdır hepsini. Yallahtık. Yallah bullah. Süpersiniz bebeler. Bebeler boy boy.
Uy, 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 uy.
Ich gehe mal zu dem hin. Waffe erweitern.
Anam yandım. Hah, kurtuldum.
Yanıyor. Ortalık yanıyor.
Evet. Kaç kişi kaldı? yirmi altı, yirmi dört. Kim sıkıyor? Pablino.
Kim sıktı?
Pablino natürlich. Başka kim olacak zaten?
İmmade.
Ach, neredesiniz siz?
Ha biri ama
Bei Jeans ist dort.
biri geliyor. Bir şeyler duyuyor.
Arkadan geliyor.
Mann, dort sind die, hinter euch.
Hinter uns.
Aufpassen.
Gelin gidelim.
Arkadan geliyor ses.
Nereden geliyorlar?
Gelin beraber beraber. Nerede bu ipneler?
Ich glaube, die haben Sniper, aber die haben, glaube ich, gesniped. Da oben sind die, ganz oben. Geliyorlar.
O zaman gidin ya, öne gidip.
Aşağıda, aşağıda.
Neredeler?
Aşağıda.
Adam bir ateş ediyor.
Bak ev yapıyor oraya hatta.
Uzaktalar lan.
Bir şimdi zaten.
Ya da ben mi görüyorum?
Şey alan geldi, kaçalım mı?
Aha biri bir de şurada ateş ediyor. Aha şurada biri arkamızda arkanızda.
Nerede arkada?
Arkadan.
Scheiße, vuramadım.
Ona gidek ona gidek hadi hadi hızlan.
Ya, vuramadım man. Nimm deinen Sniper.
Amına kodumun vurdum.
Öldü mü?
Sürünüyor.
Orada iki kişi var. iki kişi var. Biri aşağıda, bir, bir de yukarıda var.
Birini geberttim birini geberttim.
Biri de yukarıda evin orada var.
Tamam yavşak yarrağı yedik.
Ha o da gitti. Tamam.
<laughs>
Tamam beyler.
Wow. Biri daha, biri daha, biri daha, biri daha.
Aha biri daha var biri daha biri biri.
Oh. Ha.
Tamam o da gitti.
Jawohl, Alter.
O da gitti.
Geil.
Alın alın ne varsa alın.
Einer schießt auf mich.
Neredesin sen?
Da, de- bei mir. Şşş. Ich bin weg.
Bu bist du Ender abi.
Was bist du?
Şa- Siz devam edin.
Gelin gelin.
Der hat mich ab.
Tamam o kaldı.
Ahmet.
Alan dışında kaldı.
Ach so.
Tamam, siz devam.
Onun kartını, Ender abinin kartını alalım.
Doch, alabiliriz. Warte, ich gehe hin.
Bur burada araba var hemen.
Aber da ist einer vielleicht. Yardım edin bana.
Na, orada biri var.
Ender, Ahmet abi gel.
Geliyorum.
Siz gidin ya, scheiß drauf.
Sicher, dass da einer ist.
Ja, ja, der hat, ja, der hat mich abgeknallt.
Ja, da ist einer.
Das ist der Wichser.
Scheiße, jetzt baut der.
Ja.
Geliyoruz. Az kaldı.
Siz kaçın.
Alter, çok birileri var.
Alan içi.
Dikkat edin. Ach komm, ey. Was für eine Scheißwaffe habe ich hier genommen?
Ne?
Burada, burada.
Nerede?
Ta
Jawohl.
Jawohl, toplan ne varsa.
Scheiße, alan geliyor.
Kartım nerede?
Scheiße.
Kartı alın kartı. Ender abinin kartını alın.
Gitmemiz lazım.
Tamam.
Aldın mı?
Aldım.
Jawohl.
Aldım.
Gel.
Medizinleri toplan.
Ay, alanda kaldım.
Gel
Kaç kaç kaç.
Heh, çıktım.
gel çabuk çabuk çabuk.
Heh, heh.
Nerede araba?
Ortaya gidin ortaya.
Uf, araba dört yüz, dört yüz metre var arabaya.
Kafanıza göre tak.
Ortaya gidin olsun.
Kafanıza göre takılın artık.
Tamam gel buraya. Ach so, araba yok. Scheiße. Yoksa burada şey yapın diyecektim.
At- Birisi ateş mi etti?
Yok.
Nein, nein.
Ha şurada e, araba uzakta, araba içeride dört yüz metre araba.
Araba burada yok mu ya?
Tamam o zaman gidelim.
Araba dışarıda kaldı hatta ya. Şey, alanın dışında kalıyor.
Ya gidelim o tarafa.
Şu ortaya gidelim.
Altı kişi kaldı ha.
Şu sağ.
İki kişi kaldı.
Passt.
üç ya üç. üç kişi. üçe üç.
Üç kişi.
Üç kişi. Doğru, ben bir yokum ya, doğru.
Üç kişi evet.
Üç kişi kaldı.
üçe üç. Hadi beyler.
Atlarız biz onları ya. Yeriz biz onları.
Siz onları bayıl siz onları bayıltırsınız.
Bele kuvvet. Onlar bir gelsin biz sikeceğiz onları zaten.
Tamam yap, yapmayız öyle bir şey ya.
Jackson.
<laughs>
Da buraya nasıl çıkacağız?
Buraya nasıl çıkıyoruz?
Aa, çıkmak istiyorsanız ben bir bir şey yapayım.
Kaydım.
Merdivenleri yap.
Yap bebiş. Siz Ahmet abi sağa sola bak da.
A- alan küçülüyor.
Dur.
Yanlış yere gidiyoruz ama. Çiko yanlış yere gidiyoruz.
Scheiße, wieso sagt ihr nicht?
Ahmet abi in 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 in.
Ben ama yukarı çıkacağız yine de.
Şöyle.
Ha, şey yine alan değişti.
Gel.
Şu havuzun oraya, havuzun oraya.
Evet gel gel. Evet.
Evet, havuzlu yere gideceğiz. Hediyeli çanta.
Var mı burada bir ipne?
Görünüşte yok.
Yukarıdan. O zaman öteki taraftan geliyor onlar.
Bence de. Ya da çoktan
Burada
Çok dikkatli
oraya
yoklarsa
olun.
vardılar ya da oraya vardılar, pusuya yattılar.
Çok dikkatli olun, çok.
Ya.
her an çıkabilir bu ipne.
Sechs Leute noch, immer noch.
Yani drei Leute.
Suyun içinde olabilirler mi? Olamazlar.
Aşağıdan gelebilirler şimdi.
Hayır olamaz.
Çünkü tam
Tamam.
Daha biz ama orada
aşağıda açık. Sniperları bereit tutun einfach. Buradan gelirler onlar şimdi. Yukarıdan bir yerden.
burada bir yerden gelirler.
Oder hier irgendwo, ja.
Bu, bu tarafta olabilir.
Durmayın fazla, sağlı sollu koş.
Glaube ich eher weniger, um ehrlich zu sein. Bence onlar bu taraftan gelecek. Evet. Pablo Pino'nun oradan. Da sind
Evet.
Aha biri ateş ediyor.
die. Da. Hinter uns.
Yukarıdan, yukarıdan.
Auf dem Boden auch einer.
Suyun içinde de birisi var.
İki kişi burada. Aha öldüm öldüm. Ra- roket de attı bana, roket attı, dikkat.
Scheiße, ist der stark.
Alter, adam roket attı ya.
Fuck, Mann. Sind zu krass, Mann.
Alter, bunları efsaneydi ama.
Birisi gitti.
Birisi gitti, şarjörüm bitti.
Yapma lan.
Hadi. Ah, yuhu!
Ya!
Mı lan?
Ya!
Ulan.
Allah Ahmet abi. Ahmet abi.
Helal olsun Ahmet.
Geil. Helal olsun.
<laughs>
Ahmet abi helal.
<laughs> Geil.
Yap dansını.
Üç tane tüfeğin şarjörü bitti ha.
Geil. <laughs>